Merhaba arkadaşlar. Lig oynanabilir mi? Federasyon U E F A'nın da tavsiyesine uyarak mümkünse oynatmaya çalışıyor ki bu takdire değer bir şeydir. Peki oynanabilir mi? Ben çok net bir şey söyleyeyim. Sıfır vaka durumuna gelene kadar bu ligi oynatamayız arkadaşlar. Benim düşüncem bu. Risk alıp oynatırsak ne olur? Oynattık. Daha dün Ankara Gücü'nde bir oyuncu da Covid on dokuz pozitif çıktı. Bir hafta, bilemedin iki hafta oynattın. Ondan sonra üç dört takımın yedi sekiz oyuncusunda korona çıkarsa ne yapacaksın? Erteleyecek misin? Bunu hangi vicdan kabul eder? Bela okumaz mı insanlar? Demezler mi? İki hafta önce niye ertelemediniz? Bak kaç tane futbolcu sizin yüzünüzden korona oldu de, diye aileleri Allah belanızı versin demezler mi? Derlerse haksız mı olurlar? Bakın, insan sağlığı en önemli şeydir. Daha ötesi yoktur. Hiç kimsenin şampiyonluk hedefi, şampiyonluk egosu herhangi bir insanın serçe parmağından daha kıymetli değildir. Serçe parmağından. Bırakın canını. Serçe parmağından daha kıymetli değildir. Koronayı yakalayan bir sürü insan var. Yakalanan. Atlatanlar var. Neler çektiklerini biliyorlar, anlatıyorlar. O nedenle sıfır vaka, sıfır risk olursa lig oynansın. Şampiyon da sekiz maçta aslanlar gibi oynayan, yani oynayarak belirlensin. Ama hiç kimse risk almasın arkadaşlar. Benden tavsiye. Bakın bir vaka varken Risk alıp bu ligi on beş günde çarşamba pazarı oynatıp dört haftayı ortadan kaldırabilirdik. Bir vaka vardı. İzin vermediler. Kıyameti kopardılar. Vay efendim insan değil misiniz? Vay efendim siz insan sağlığından daha önemli mi sizin için bu şampiyonluk dediler. Şimdi onu diyenler bugün oynayalım diyorlarsa bu oyuna gelmeyin. Sıfır vaka, sıfır risk varsa ligi oynayalım. Başka türlü her şekilde bu lig böyle tescil edilmelidir. Bana göre durum budur.